Arkadaşlar merhaba, on dokuz Nisan Cuma A B D Keeneland'deyiz. dokuz koşulu bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi otuz ikide bir maiden koşuyla başlıyor. bin yüz çimde üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. yüz bin dolarlık bir maiden koşu. sekiz numaralı Bolt Action son startında bir boydan az bir farkla bin yüz çimde ikinci olan bir isim. Jamie Torres'le start alacak bugün. altı numaralı Golden Town aynı koşuda üçüncü oluyor Bolt Action'ın arkasında. Daha sonra dokuz numaralı Be Run iyi dişetildikten sonraki ilk startı nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Geçen sene bin iki yüz çimde bir ikinciliği var bir boydan az bir farkla. Favori olduğu koşuda on numaralı Don Corleone Tyler Gaffalione ile son startında son anda üçüncü oluyor. Bir boy farklı üst grup bir maiden koşuda bin iki yüz kumda. Ve beş numaralı Monsieur Candy Corey Lanerie ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da bin yüz çimdeki son startında burun farkıyla son anda yakalanarak ikinci olan bir isim. İkinci koşu bir satış koşusu bin iki yüz kumda. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bir satış koşusu. Koşu on altı binlik bir satış koşusu, kırk beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Ee, üst grup koşulardan bu koşuya gelen ve Brian Hernandez Junior ile start alacak olan Whoopcar e, yeterli gibi gözüküyor. Yanına yedi numaralı La Turista yazılabilir. Ray Gutierrez'le start alacak olan. Eğer bir isim daha yazarsanız buraya dört numaralı Abitibi Loan Machado ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir maiden koşu. bin iki yüz kumda üç yaşlı İngilizlere mahsus. yetmiş binlik bir maiden koşu. sekiz numaralı Run Jalen Run son üç startında yüz on beş ve yüz yirmi binlik üç grup koşularda bin iki yüz kumda ikincilikleri olan bir isim. Tyler Gaffalione ile start alacak bugün. on iki numaralı Horizonte Union Rocks yavrusu Edgar Morales ile ikinci şans verdiğim isim. Daha sonra kariyerin ilk startındaki Cantoros yavrusu üç numaralı Nix Hero Gerardo Corrales ve dört numaralı Size Lord Flavien Prat, o da Winnie Quist yavrusu. Koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır sekizde start alacak. Dört yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. Koşu yüz yirmi binlik üç grup bir şartlı koşu. on numaralı Greek Order'la başlayacağız. Ee, İngiltere'den geliyor. İngiltere'de çim pistte güzel bir performans sergilemiş uzun mesafede. Son dört startında kazandığı iki tane handikap koşu var. bin altı yüz çimde bir kırk dört doksan beş, iki bin çimde de iki sıfır sekiz doksan sekiz favori olduğu iki koşu. Önceki startında yine bir handikap koşuda, üç grup bir handikap koşuda yarım boy farklı ikinciliği var.
İngiltere Newmarket'te. Irad Ortiz Junior ile Amerika'daki yanılmıyorsam ilk startına çıkacak bugün. dokuz numaralı Duden Colorado, Colorado Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. üç önceki startında kazandığı bir listed koşu var. Son üç startında da bir black type, iki de grup üç koşuda start almış. sekiz numaralı Banishing endişelidikten sonraki ilk startı, o da iki önceki startını bin yedi yüz kumda bir kırk dört on iki ile kazanan bir isim. Sonraki startta tabela yapmış. Tyler Gaffalione ile start alacak bugün üç numaralı Freedom's Way Luis Saez ile önceki startında ikinciliği var bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışta. Son startında da bin altı yüz metre çim pistte yarım boy farklı üçüncülüğü var. Bir numaralı Escape Artist John Velazquez ile start alacak olan bir isim. O da e, iki önceki startında yüz binlik satış koşusunu bin altı yüz çimde bir otuz altı otuz altı ile Santa Anita'da kazanmış. John Velazquez ile start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse beş numaralı Judge Davis Flavien Prat ile yazılabilir bu ayakta. O da iki önceki startındaki şartlı koşuyu bin yüz çimde bir sıfır iki otuz üç ile kazanmış bir isim. Uzun bir süre sonra ilk kez uzun mesafeyi deneyecek. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Burada da Tyler Gaffalione ile start alacak olan üç numaralı Emery koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu yüz binlik bir şartlı satış koşusu, yüz on bin dolar toplam ikramiyesi var. Emery bin iki yüz kumdaki geçen sene otuz Ağustos'taki ilk üst grup bir maiden koşuyu yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. Her iki startında da favori çıkmış. Son startında da e, More Than Ready yavrusu Emery son startında da Frizette grup bir koşuda dördüncülüğü var. Bu koşuda bu grupta bu koşuyu Tyler Gaffalione ile kazanır diye düşünüyorum. Tyler Gaffalione'ye büyük yük düşecek bugün. Altıncı koşu şartlı koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz çimde start alacak. Koşu yüz otuz bin dolarlık şartlı koşu. yedi numaralı Axthelm'le başlayacağız. Jose Ortiz'le start alacak olan bin metre çim pistteki son startını elli dört altmış yedi ile yarım boy farkla kazanmış. altı numaralı Outlaw Kid Tyler Gaffalione ile start alacak. Grup üç ve Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. Önceki starttaki favori olduğu Black Type koşuyu bin çimde elli altı yirmi ile kazanmış Woodbine'da. on bir numaralı Just Might son iki startındaki Listed ve Black Type koşularda Listed koşuda ikinci burun farkıyla son startında üç buçuk boy farklı ikinci olmuş. E, burun farklı ikinci olduğu Listed koşuda favori bin yüz metre çim pist, son startında Black Type bin yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı. Ondan önce de e, geçen seneki son startını e, yirmi üç Aralık'ta bin yüz çimde kazandığı bir Black Type koşu var bir sıfır iki otuz üç ile. Ve on numaralı Oceanic Raul Gutierrez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Geçen sene bir grup iki koşuda bin iki yüz çimde bir ikinciliği var, yarım boy farkla.
Geldik yedinci koşuya. dört yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. bin yedi yüz metre kum pistte koşu. yüz on bin dolarlık bir şartlı koşu. üç numaralı Dreamlike'la başlayacağız. Öndeki, önceki startında Philadelphia Derby'de yanılmıyorsam grup bir koşuda yarım boy farkla ikinciliği var. bin sekiz yüz metre kum pistte. altı numaralı Brigade Commander Corey Lener ile start alacak. Son startını bin altı yüz yetmiş metre kum pistte kazanıyor ancak rakibine faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe indirilen bir isim. on numaralı Cagliostro Jose Ortiz ile start alacak. Önceki son üç startında grup üç koşularda start almış. Önceki startında ikinci, ondan önce de bir üçüncülüğü var. on numaralı Cagliostro'nun. Bir isim daha yazarsanız dört numaralı Havildar yazılabilir burada Luis Saez'le. Geldik sekizinci koşuya. Bir stakes koşu, grup üç koşu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak koşu üç yüz bin dolar toplam ikramiyeli Baird Double Dutch Dare koşusu. üç numaralı Sicilia ile başlayacağız. Kariyerinin üç startında oldukça göz doldurucu bir performans sergilemiş. Geçen sene bin iki yüz metre maiden koşuyu kariyerinin ilk startında iki buçuk boy farklı Javier Castellano'nu kazandıktan sonra bir on otuz iki ile bin altı yüz kumdaki üç grup sayılabilecek bir satış koşusunda sekiz boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori oldu. Son startında yine favori olduğu koşuda bin altı yüz çimde kumda düzeltiyorum. E, altmış bin beş yüz şart satış koşusunda da boyun farkıyla ikinciliği var. Bir numaralı Raging Sea Flavien Prat ile start alacak. O da bin sekiz yüz metre kum pistteki son iki startındaki yüz on binlik şartlı koşuyu ve bir grup üç koşuyu üç buçuk boy yaklaşık ve burun farkıyla kazanıyor. bin sekiz yüz kum bir elli bir yirmi, bir elli seksen altı dereceleri. Bir de dört numaralı Love var. Tyler Gaffalione ile son dört startındaki bin yedi yüz kumdaki maiden koşuyu on bir buçuk boy farkla kazanıyor. Favori oldu. Daha sonra bin dokuz yüz kumdaki şartlı koşuyu dört buçuk boy farkla bir elli altı altmış iki ile önceki startındaki seksen binlik şartlı satış koşusunda bin altı yüz kumda bir otuz altı otuz yedi ile kazanmış bir isim. Kazandığı koşuların tamamında favori çıkmış. Geldik son koşuya. dört yaşlı, dört yukarı dişi İngilizlere, İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde bir koşu, şartlı koşu. Koşu yüz yirmi binlik üç grup bir şartlı koşu yine on bir numaralı Northern Invader'la başlayacağız. Önceki üç önceki starting Black Type koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz beş yirmi beşte kazandıktan sonra iki tane listed koşuda bin yedi yüz çim pistten kuma alınan ve bin altı yüz çimdeki listed koşuların ikisinde de ikinci olmuş. Önceki startında boyun farkıyla ikinciliği favori olduğu koşu sonuç startında favori çıkmış. üç numaralı Wonderful Justice Flavien Prat'la start alıyor. bin altı yüz çimlik son startında baş farkıyla ikinciliği var. Geçen sene kazandığı bir Black Type koşu var bin yedi yüz çimde ayrıca. Bir numaralı Belloni, Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak beş numaralı Dabab Adam Beschizza ile üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Önceki startında boyun farkıyla bir dördüncülüğü var bir grup iki koşuda. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Birinci altılı ganyan yirmi otuz ikide başlıyor. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu bir maiden koşu. sekiz numaralı Bolt Action, altı numaralı Golden Town, dokuz numaralı Be Run, on numaralı Don Corleone, beş numaralı Monsieur Candy. İkinci koşu bir numaralı Whoopcar, yedi numaralı La Turista ve dört numaralı Ativiti, Abitibi. Üçüncü koşu sekiz numaralı Run Jalen Run, on iki numaralı Horizonte, üç numaralı Nix Hero ve Size Lord dört numaralı koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu altılı ganyan, ikinci altılı ganyan. İlk ayağı yirmi iki sıfır sekiz'e başlayacak. on numaralı Greek Order, dokuz numaralı Dude and Colorado, sekiz numaralı Banishing, üç numaralı Freedom's Way, bir numaralı Escape Artist ve beş numaralı Judge Davis. Beşinci koşu üç numaralı Emery, Tyler Gaffalione ile koşuyu kazanmaya en yakın isim. Altıncı koşu yedi numaralı Axtown, altı numaralı Outlaw Kid, on bir numaralı Just Might, on numaralı Oceanic şans verdiğim isimler. Yedinci koşu üç numaralı Dreamlike'la başladık. altı numaralı Brigade Commander, on numaralı Cagliostro ve dört numaralı Havildar. Sekizinci koşu üç numaralı Sicilia, bir numaralı Raging Sea ve dört numaralı Loud. Son koşuda da bir şartlı koşu on bir numaralı Northern Invader, üç numaralı Wonderful Justice, bir numaralı Belloni ve beş numaralı Dabab önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.